Bak ya. Pikniğe gidiyoruz kızım. Oley! Abi tost makinesine bak ya. İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Minişler pikniğe gidiyor. İyi seyirler. Abla. Efendim kardeşim. Ben sıkıldım. Ben de ya. Ne yapsak ki? Bilmem. Taş kağıt makas oynayalım mı? Olur. Taş kağıt makas. Taş yaptı. Ben de kağıt yaptım. Say. Taş yaptım ben, sana kağıt yaptım. Hadi. Oğlum bugün pikniğe gideceğiz. Ne? Yaşasın ya. Yaşasın. Yaşasın. Aferin ya, çok güzel oynadın. Neyse benim ders çalışmam lazım. Tamam abla. Neyse ben hazırlık yapmaya gideyim. Bu aslında bir masa değil. Sonra göstereceğim. Videonun sonunu bekleyin. Ay <laughs> tamam. Tamam. Kıyafet alacağım birazcık. Ya da vazgeçtim ya. Piknikte kıyafetin ne alakası var? Birazcık atıştırmalık alayım. Oğlum çekil. Tamam anne. Şuradan birazcık cipsten zarar gelmez. Ekmek. Su. Ve eğlenmek için bir ip. İpin bu ucunu, bir ucunu çıkardım. Bir de top koyacağım. Şöyle. Tamam. Ya abi tost makinesine bak ya. Ana. Anne suyu unutmuşsun. Anne suyu unutmuşsun, al. Oğlum kapak açık. Kapattım anne, sorun yok. Neyse ben de şunu koyayım bari geri. <clears throat> Nerede kalmıştım? Abi tost makinesine bak ya. Olmadı bu. Dur şuraya geçip yapacağım. Şöyle. Abi tost makinesine bak ya. Ne yapıyor ya?
İnanmıyorum. Gerçekten inanmıyorum. Ne oldu ki? Bir tost makinesine mi şey yapıyorsun? Sadece motor bisiklet. Evet, yapabilirim. Bu benim dünyam. Bu benim düşlerim. Hiç kimse karışamaz bana. Ne diyorsun ya? Tövbe estağfurullah. Şarkıcıya döndü. Neyse. Ya kardeşim. Aman. Kardeşim. Efendim abla. Gezmeye çıkalım ya. Ben çok sıkıldım. Tamam ablacığım. Anne. Efendim kızlar. Biz gezmeye gideceğiz 2 dakika. Ne? 2 dakika mı? Biz 15 pardon yarım saat sonra geliriz. Gezmeye gideceğiz. Tamam. Neyse. Çıkırt. Kilitleyeyim. Çık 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 çık. Tamam, gidebiliriz kardeşim. Tamam. Beni bekle. Ay tipe bak ya. Bu ne? Çok tatlış. Av, av. Ama bu çok tatlı. Evet. Gizlice eve götürebiliriz. Evet. Arkama saklan. Tamam. Şöyle gidelim hadi. Nay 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 nay. Aa kızlar merhaba. Aa, merhaba babacığım. Arkanda ne saklıyorsun? Aa, o da neydi? Ay, yok bir şey babacığım ya. Köpek atladı bir tane arkadan. Nedense arkamıza saklanıyor. Tamam o zaman. Siz ne yapıyorsunuz? Gezmeye çıktık babacığım. Tamamdır. Ben de bir iş görüşmesine gidiyordum. Neyse, bay bay. Bunlar bir iş çeviriyor ya. Anlamadım. Oh, fark etmedi. Evet. Neyse. Köpekçik sen bizi takip et, tamam mı? Av av av.
Benden önce köpek gidiyor. Bu nasıl bir şey? Tık tık tık. Kapı çaldı. Çıkırt. Kızlar hoş geldiniz. Hoş bulduk anne. <laughs> Gel gel. İnşallah fark etmez. Evet. Of ya, bu sıralarda köpek sahiplenmek istiyorum. Kızlar da istiyor zaten. Ben de istiyorum. Of annem çok kızacak ya görürse. Neyse ben bunu odama saklayayım. <laughs> Tamamdır. Burada yat köpekçik. Kapatayım şu kapıyı. Çık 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 çık. Heh. İnşallah giremez. Pikniğe gitmeden önce ben de evi süpüreyim. Fış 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 fış. Fış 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 fış. Fış fış fış. Kızımın odasını da temizleyeyim. Tamam. Aa. Aa. Köpek mi? Kızım? Kızım. Ay, ne oldu anne? Odamda köpek var. Ne? Evet. Anne bak. Aşağıya düşeceğim. Gelme. Kızım neden köpek var? Anne köpek yok anne. Anne köpek yok anne. Köpek yok. Burada aşağı. Bu arada aşağı falan görmeyeceksin. Aman düşmeyeceksin. Duvar var. Balkonun kapısını sen aşağı sanmışsın. Ha. Gerçekten mi? Bakayım. Anam. Anam. Başımı çarptım. İyiyim iyiyim. Neyse. Anne. Anne. İyi oldu. Yolda minnacık. Minnacık çok tatlıydı. Biz de kıyamadık. Getirdik eve. Ağlama tamam ya, ben de istiyordum. Ne? Anne neden söylemedin? Anne. Anne beni niye ağlattın anne? Abartma kızım ya. Of. Evet kardeşim abartma. Neyse ben de gidiyorum. Neyse. Şurası gerçekten cam mı? Of. Yine çarptım. Bir daha bakmak istiyorum. Ah.
Huya. Aa, uçmayı buldum. Aa, uçmayı buldum. Düşmeyi buldum. Neyse anam korkacak. Ben geri çıkayım şöyle. Spiderman. Spiderman. Doing doing. Oh yeah. Ben niye uçamıyorum neyse. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Spiderman. Aa, çıktım. Çıktım. Bir daha uçmayı deneyeceğim bu arada. Huya, uçuyorum. Huya. Uçuyorum. Uçuyorum. O ses ne ya? Kardeşim ne yapıyorsun? Uçuyor mu? E yok, yemek yiyorum. Ne yapıyormuş gibi görünüyorum acaba? Aa! Ya da düştün ya. Ben de uçmayı deneyeceğim. Huy! Sen uçabiliyorsun da ben niye uçamıyorum? Bilmiyorum. Gel. Kalk. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Spiderman. Ne yaptı lan o? Dur ben de yapayım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Spiderman. Niye ya? Kardeşim at gelemiyorum. Güzel bir Spiderman olarak ağ atma özelliğim yok. Uçma özelliğim var. Onu da şimdi yapayım. Ama ne uçtum ya. Evet uçtum kardeşim, uçtum, gel. Gel uçak. Uçuyoruz. Evet uçtuk. Bunu birazcık saçmalamış olabiliriz. Neyse. Boş ver artık. Neyse. Boş yapmayayım. Neyse ben gidiyorum. Ben de gidiyorum, dersim var. Dur ışınlanmam lazım. Yok oldum. Yo, hala buradasın. Ya niye gösteriyorsun ya? Aa, gerçekten yok oldu. Neyse. Gidiyorum. Aa, annem buraya koymuş şeyleri. Hepsini çıkartayım bir. Dök hepsini, dök dök dök. <laughs> Ana eşyalar neden çıkmış? Lo. Kardeşim. Ay yakalandım. Ay kaç kaç. Huya. Allah'ım ya Rabbim, bu da ablam gibi uçuyor ya. Tövbe estağfurullah. Neyse ben bunları geri yerleştireyim.
Kızım niye dağıttın burayı? Anne ben dağıtmadım. Gerçekten ben dağıtmadım. E kim dağıttı? Küçük kardeşim. Ben onu ne yapmam şimdi? Ben onu ne yapmam şimdi? Oh yeah. <laughs> Ne yapıyor ya? Biz böyle komik bir aileyiz. İşte. İşte gidiyorum bir şey demeden neyse. Şarkı söylüyorum. Şöyle. Ekmekleri koyuyorum. Koyamıyorum. Koydum. Tamam, burada dursun. Dersime çalışayım. Şuradan bilgisayardan bakmam lazım buna. Tamam. Kızlar, herkes toplansın. Tık tık tık. Çıkırt. Merhaba. Merhaba bey. Neyse. Gelin, herkes gelsin. Çocuklar. Efendim anne. Pikniğe gidiyoruz, hadi gelin. Pikniğe mi gidiyoruz? Sana daha önce söylemiştim, hatırlıyorsun. Ha doğru. Neyse. Geldim anne. Tamam. Ay. Dur. Huya. Hah geldim. Nasıl geldin ya bir anda? Boş ver babacığım. <gasps> Bir şey unuttuk. Bir şey unuttuk. Bir şey unuttuk. Neyi unuttuk? <gasps> Siz kalmışsınız. Siz gidin. Tost makinesini unuttuk. Dur sen de kalmışsın. Sen de git. Arkadaşlar bugünkü video bu kadar olsun. Birazcık şey oldu. <laughs> Komik oldu. Pikniğe gidemediler. Bir dahaki bölümde gidecekler. Bay bay.